Narsistin seni neden en kötü zamanlarda terk ettiğini merak ediyor musun? Bu sorunun aslında çok basit nedenleri var. Hatırlıyorsan daha önce narsist insanların çoğunlukla yaşam enerjileri yüksek ve pozitif ruhlu insanları hedef almaya çalıştıklarını söylemiştim. Esasında biz de böyle insanlarız. Her ne kadar zaaflarımız veya bazı sıkıntılarımız olsa bile dopdolu insanlarız. Zira sömürgen familyasına ait olan narsist insan zaten depresyonda olan hayattan kopmuş insanlar için uğraşmaz. Senin hayatın dopdolu olduğu için sömürülmeye en elverişli olandır. Bilmiyorum sen ne kadar bunun farkındasın ama hayatını gerçekten senin için iki döneme ayırabilirim. Narsistten öncesi ve sonrası diye. Sen bunu en iyisi kendin bir yap. Bir gün otur ve düşün. Tarih dersine girmiş gibi kendi tarihini incele. Ve sadece senden iki döneme ayırmanı istiyorum. Milattan öncesi ve sonrası gibi. Burada kendi tarihine bir bak bakalım. Narsisten sonra nasıl birisi olmuşsun, narsisten önce nasıl capcanlı biriydin. Neyse, konumuza geri dönelim. Neden seni en kötü zamanında terk eder? Cevabı gerçekten çok basit. Şimdi burada senin kendi hayat enerjini bir havuza benzetmeni istiyorum. Narsist insan gelip senin havuzundan enerjini çalınca bir süre sonra ne olacak? Elbette bu enerjin bitecek. Bu durumda narsistin artık sana bağlı kalmasının herhangi bir anlamı kalmış olabilir mi sence? Senin havuzun boş kaldığı vakit artık sen zaten yavaştan depresyon gibi ruhi bunalımlara gireceksindir. Büyük ihtimalle kendine bile hayrı yok sözünün ayakta yürüyen haline gelirsin, benim gibi. Yine aynı şekilde bu tür çöküşler yaşamamızın bazen başka sebepleri olur. Hani birini kaybedebilirsin, hastaneye yatarsın veya tam tersi ciddi bir olumlu gelişme yaşarsın hayatında ama yanında narsisti o an göremezsin. Belki sadece seni bir iki mesajla geçiştirir ama büyük ihtimalle narsist insanı bu gibi durumlarda yanında göremezsin. Peki bunun sebebi sence ne olabilir? Ben sana söyleyeyim, narsistik ilişkinin ilk aşamasını aştıysan, yani sevgi ve ilgi dönemini geçtiysen ve böyle zor ya da senin büyük başarılarının yanında olmuyorsa bunun sadece bir nedeni vardır. O da her iki durum ve şartta onun senden herhangi bir besin alamamasıdır. Yani kendi egosunu besleyecek herhangi bir enerji sende bulamamasıdır. Sen zor ve müşkül durumlardayken zaten söylediğim gibi enerji havuzun tükenmiş olur. Bunun tersinde ise, yani başarılı olduğun vakitlerde ise narsistin senin yanında olmaması sebebi ise olumsuz hissedeceği bütün duygulardır.
Çünkü kendi egosu özünde ve derinde kırılgandır. Sen başarılı olursan senin yanında asla bulunmak istemez. Bunu görmeye dayanamaz. Ki burada şuna da değineyim. Senin için bu hayatta olabilecek en büyük başarı nedir biliyor musun? Narsisti bırakıp hayatına güzelce devam edebilmek. Narsist insanların çoğu, hatta hepsi bu durumu kaldıramazlar. Neden dersen çünkü kendisini Kaf Dağı'nda gören birisidir. Kaf Dağı'nın sahibi olarak senin hayatını kendisi kontrol etmek ister ve aynı zamanda kendisi olmadan senin onsuz bir hiç olacağını düşünür sürekli. Narsistin kendisi bu dünyada bir sayısını temsil eder. Sen ise sadece onun için bir sıfırsındır. Kendisi bir olduğu müddet sen sadece onun yanında bir anlam ifade edebilmektesindir. İşte sen burada kendi hayatına devam ettiğinde narsistin düşünce temelleri yıkılır. Alışagelmiş olduğu kanaatleri suya batar. Al sana bir tane daha ego kırılması. Her neyse, sen hayatında ne kadar yıkıcı, büyük darbeler yaşamış olursan ol, gerçek şu ki neredeyse tüm narsistler önemli yaşam olayları, özel günler ve yıkıcı kayıplar sırasında hayatlarındaki insanları hep bir kenara atarlar. Ayrıca bu durum isteyerek veya istemeyerek narsistin planlı manipülasyonlarından birisi oluyor. Seni böyle müşkül bir zamanda bırakıyor ve akabinde bunu bir manipülasyon fırsatına çevirebiliyor. Narsist insan diyelim ki seni bıraktı ve bir müddet sonra tekrar geri döndü. Yapacağı hamleler bellidir. Senin kendi hayatında yaşadığın zorluklar varsa benim de kendi hayatımda yaşadığım zor dönemlerim oldu der. Ve bunu söyleyerek yine seni suçlamaya başlar. Çünkü işine gelmeyince sorumluluktan kaçmanın en kolay ama en kolay yolu ortada hiçbir şey olmasa bile suçu karşı tarafa atmaktır. Sen zaten bu durumda incinmiş olduğun için bütün konsantreni kaybedip konudan saparak onun seni suçlamasını kaldıramazsın. Ve haksızken kendini ona karşı savunmaya başladığın için, bak burası çok önemli, savunma moduna geçtiğin için otomatikman suçlu durumuna geçersin. Hatta buna sen de inanabilirsin. Unutma ki suçluluk psikolojisiyle hareket eden insanlar haklı olsalar bile her daim kaybetmeye mahkumdurlar. Senin de onun için savunma moduna girmen demek, suçluluk psikolojisine yakalanmak demektir. Narsist de bu fırsatı çok güzel kullanır. Daha önce tekrar tekrar söyledim. Senin kendini bu insana açıklamaya çalışman, kendini masum olduğunu kanıtlamaya çalışman veya benzeri tarzda yaptığın hamleler her zaman sonuçsuz kalacaktır. Ve neticede narsistin de her zaman istediğinin bu olduğunu söyledim. Senin ona kendini ispat etmeye çalışman demek, narsistin seni tekrar kendi bataklığına çektiği anlamına gelir. Sen ona kendini anlatırken yürüdüğün yola bakamazsın ama narsist seni kendi bataklığına doğru çekmeye başlamıştır.
Girdiğin durumun farkına varman bile uzun zaman alabilir. Bu da manipülasyonlardan bir tanesidir. Ayrıca senin zaten ilişki içindeki durumunu çözüp kendisine bağımlı olduğunu bildiğinden doğan bir rahatlıkla seni tekrar kolaylıkla kazanacağını da bilir. Yine seni bu şekilde terk etmesinin altında yatan başka bir sebebi daha var. Bunu da çoğunluğu bilinçli yapıyordur diye düşünüyorum. Senin ona en çok ihtiyaç duyduğun zaman o insanın seni yalnız bırakıp ortadan kaybolması demek, senin zihninde ve ruhunda ona duyduğun ihtiyaç isteğinin artması demektir. Hatırlıyorsan daha önce uzmanların narsistik ilişkide bağımlı olan kişinin narsiste olan bağımlılığının aslında uyuşturucu bağımlılığı yaşayan kişilerle büyük oranda benzerlik gösterdiğini söylediler. Senin bu kişiye bağımlı hale gelmenin sebebi şudur. Aşk bombardımanı denilen evrede sen bilmeden şunu yapmış oluyorsun. Narsistin sana bol bol karşılıksız verdiği bütün ilgileri ve sevgileri alarak kendi egonu yerle bir ediyorsun. Sen narsistin sana verdiği tüm bu pozitif ilgileri alarak öncelikle beynindeki dopamin seviyesini de artırmış oluyorsun. Bu durum aynı zamanda uyuşturucu kullanan kişilerde de gözükür. Yani dopamin seviyesinin artmasının sonucundaysa bağımlılık oluşuyor. Bu noktadan sonra artık senin mutlu olman için bu aşk bombardımanı evresinde yaşadığın ilginin çok daha fazlasını yaşaman lazım. Zira senin dopaminin bir eşik yani baraj seviyesi vardır. Narsist de senin dopamin baraj seviyesini çok yukarılara taşıdığı için senin kendi hayatında olan hiçbir şey artık seni mutlu etmez. Şimdi bu bir yana dopamin olayının yanında bir de ego olayı var. Şimdi sen bu insanın sana verdiği tüm övgüleri kabul ettiğin zaman egonu aslında o insanın eline bırakmış oluyorsun. Bu hayatta mutlu olmak istiyorsan sana tavsiyem başka insanlardan alacağın övgülere dikkat et. Demek istediğim başka insanlar seni senden daha fazla sana övmemeleri lazım. Sen kendi egonu kendin beslemelisin. Senin egonun kaynağı sana bağlı olmalı. Sen kendine başka insanlardan daha çok ilgi ve sevgi göstermezsen bunu senin yerine yapan birisi gelir, sana tüm sahte ilgiyi ve sevgiyi verir, sonra ortadan kaybolur. Bu durumda o insan senin yanında olmadığı zamansa kendini bir hiç gibi hissetmen artık kaçınılmazdır. Çünkü senin egon da o insanla beraber gitmiştir. Ego olayının mantığı budur. Bizim bu dünyada var olmamızı sağlayan sağlıklı bir egoya sahip olmamız lazım. Sen kendi egonu o kişiye bırakıp egonun beslenmesini o kişiden sağladıysan, o insan senin hayatından da çıktığı zaman artık kendini bir hiçmiş gibi değersiz hissedersin. Sanırım sen neden bu insanın yokluğunda kendini bir hiçmiş gibi değersiz hissettiğini anlamışsındır.
Şimdi bunları da anlattığıma göre manipülasyonun işleme şekline gelelim. İşte artık burada dopamin seviyesi unsuruyla ve senin artık egona sahip olması sebebiyle bir anda senin ona en çok ihtiyaç duyduğun zamanlarda ortadan kaybolması demek, senin ona duyacağın yoksunluk duygusunun çok daha fazla seviyelere ulaşacağı anlamına gelir. Bu da manipülasyon işlemlerinden bir tanesidir. Senin onun peşinden koşar adımlarla yalvar yakar gideceğini bilir. Bundan da zevk alır. Kendi egosunu besleyecek en büyük kaynaklardan biri de senin onun peşinden affedersin ama köpek gibi koşmandır. Senin duygusal olarak en kötü zamanlarda bırakıp gitmesinin sebeplerinden bir tanesi de budur. İkinci sebebi ise bu insanlar yani narsistler böyle duygusal anlara gelemezler. Narsistik bir beyne yani empati bölgesinin çalışmaması ve içlerindeki derin kuyulardan gelen kötülük beslemesine neden olan negatif duygular senin duygusal anında yanında olmamak için birer alarm verir. Çünkü böyle olunca ne yapacağını bilemez. Bunun yanında senin duygusallığın onun irrite olmasına sağlayacak mesajlar verir. Acayip bir şekilde rahatsız olur yani.